Kitap Kolikler herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere bir kitap bir filmden bahsedeceğim. Biliyorsunuz daha çok yeni bir deprem atlattık. Deprem ülkesiyiz. Hepimiz şu anda kaygılar içerisindeyiz. Ne olacak, ne gidecek, yeniden bir deprem olacak mı? Artçılar oluyor. Hisseden herkese çok çok geçmiş olsun diliyorum. Bir daha yaşamamak dileğiyle diyorum ama hani bu böyle kalıplaşmış bir cümle diye düşünüyorum. Çünkü hepimiz biliyoruz bunun bir kere daha yaşanacağını. Şimdilik ucuz atlattık. Umarız bir daha bu korkuları yaşamak durumunda kalmayız. Evet, hepimiz stresli zamanlardan geçiyoruz. Ben de film olarak sizlere eğlenceli, böyle kafa dağıtacak, gülümsetecek, hayata dair yeni umutlar yeşertecek bir film önermek istedim. Kitap olarak da Paralel Evren, Kuantum Fiziği, bu konularla ilgili bir kitap olacak. Bu konuları seviyorsanız bu kitabı büyük ihtimalle okumuş da olabilirsiniz ya da duymuş ama henüz okumamış olabilirsiniz. Ben ilk olarak her zaman olduğu gibi kitaptan başlıyorum. Kitabımızın ismi Karanlık Madde. Ben kitabı Milli Kütüphane'den sesli olarak dinledim. Getem'de de metin hali var. Metin halini dinlemek isteyenler oraya bakabilirler. Ama bu tarz kitapları ben sesli olarak dinlemekten yanayım. Onu söyleyeyim. Burada Jason adında bir karakterimiz var. Kendisi fizik öğretmeni. Bir üniversitede fizik öğretiyor. Eşi de resim eğitmenliği yapıyor. Aynı zamanda 15 yaşında bir oğulları var. Jason bir gün evden çıkıyor, bir arkadaşıyla barda buluşuyor. Eve dönüş yolunda kafasına vuruluyor ve izbe bir yere getiriliyor. Jason'a hayatıyla ilgili bazı sorular soruluyor. Ve ondan sonra Jason'ın hayatı değişiyor arkadaşlar. Bu kaçıran kişi aslında Jason'ın paralel evrendeki karşılığı diyebiliriz. Bir yer değiştirmeyi biz okuyoruz. İlerleyen sayfalarda gerçek Jason'ın evine dönme mücadelesini de okuyoruz aslında. 15 yıl önce bir karar vermişler. Evlilik hayatını seçmişler ve bilim hayatını, eşi de sanat hayatını bırakmış. Demişler biz evlenelim, çocuğumuzu büyütelim, sade bir hayat yaşayalım.
Ama biliyorsunuz paralel evrende seçimlerimiz bizleri başka yönlere yönlendiriyor ve çoklu evrenden bahsediliyor. Hani bu evrende biz başka bir hayat yaşıyor oluyoruz ama diğer evrende diğer kopyamız başka bir hayat yaşıyor. Bir başka evrende başka bir hayat yaşanıyor. Kitapta bunlara yoğunlaşmış. Jason'ın birden fazla kopyasını görüyoruz. Buradaki benim kafama takılan tek nokta şuydu. Yani seçimlerimiz hayatlarımızı belirliyorken buradaki her Jason'ın amacı aynıydı. Bu bana biraz tuhaf geldi. Bu tarz konularda ilgilenen arkadaşlar beni bilgilendirirse sevinirim. Seçimlerimiz hayatımızı, karakterimizi değiştiriyorsa burada da bir değişiklik olması gerekmiyor muydu acaba amaç noktasında? Güzel, heyecanlı, böyle merakla okunacak bir kitap olduğunu düşünüyorum. Tavsiye ederim. Filmimiz ise Nadide Hayat, başrolünde Demet Akbağ var. Demet Akbağ'ın olduğu bir filmin kötü olması mümkün değil herhalde. Ben şu ana kadar ondan hangi filmi izlediysem hepsini beğendim. Bu film de güzeldi. Burada eşi yeni ölmüş bir kadını canlandırıyor. Nadide ismi. Eşi yeni ölmüş, iki tane yetişkin çocuğu var. Ve çocuklarının ondan beklentisi evde otursun, yemek yapsın, torununu büyütsün. Böyle bir beklentileri var. Doğal olarak bizim toplumumuzda bu normal görünüyor.
Sayfa yakalayıcı. Düğme.
Ama Nadide bunu kabul etmiyor. Ve bu düştüğü boşluktan kurtulmanın yollarını arıyor. Birçok kursa katılıyor kendini bulmak adına, fakat hiçbirinde mutlu olamıyor. En sonunda çok ilginç bir şey yapıyor. 50 yaşında üniversiteye dönme kararı alıyor. Su işletmeleri bölümünde okumuş. Zamanında evlilik için üniversiteyi bırakmış. Bir 50 yaşında bir kadının üniversiteye dönmesi, oradaki çocuklarla olan iletişimi ve başarı için her şeyi yapması konu edilmiş muzip ve komik bir filmdi. Ben çok severek izledim. Böyle denizde geçen de filmleri seviyorsanız mutlaka bu filmi kaçırmayın arkadaşlar. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Başka anlatımlarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.